Merhaba arkadaşlar. Beyaz Perde Akademi'nin kanalı, aynı zamanda benim YouTube kanalım olan Erkan'ın Evreni'nde bu hafta farklı bir konum var. Farklı bir mekandayız. Sevgili Buse Akyol bizlerle. Evet, ben Erkan. Merhaba de Buse.
Merhaba.
Buse, bize kendini tanıtır mısın?
Tabii ki ben Derin Buse Akyol. 35 yaşındayım. Ankara'da doğdum. Gazi Üniversitesi mezunuyum. Şu anda bir süre önce numeroloji eğitimi aldım. Şu anda da bu işi yapıyorum. Kişilere yol gösterici bir harita olan numeroloji ilminden haritalar bakarak yol gösterici olmaya çalışıyorum diyebilirim.
Peki bize kısaca numeroloji nedir? Ne anlatır? Anlatır mısın bize?
Tabii, numeroloji çok eski Mısır tarihine dayanan bir ilim aslında. Pisagor'un bulduğu bir ilim. Sayılarla ve harflerle çalışıyor. Burada sayıların ve harflerin karşılık gelen enerji titreşimleri ve o çakraların konuları var. Dolayısıyla biz buradan bir harita çıkartıp kişilerin isim, soyisim ve doğum tarihinden haritalar çıkartıp kişilerin potansiyellerini, yeteneklerini, zorlanacakları yerleri kişilere göstermiş oluyoruz. Çok gerçekten nokta atışı yapan, özel bir matematiksel sistemden, hesaplamadan geçen bir haritadır bu bahsettiğim numeroloji haritası.
Numeroloji haritası dedin. Numeroloji haritası neden baktırılmalı ve bize katkıları nelerdir?
Şimdi numeroloji haritası bize hayattaki potansiyellerimizi, belki hayat içinde fark etmediğimiz, farklı yönlere gittiğimizde aslında hatırlatıcı bir haritadır bu. Benim potansiyellerim nelerdir? Hangi işi kurmalıyım? İşte evlilikte sınanma yaşıyorsam bunun sebebi ne olabilir? Ailemde sıkıntı yaşıyorsam bunun sebebi ne olabilir? Hangi işi seçeyim? Yeteneklerim nerede? Ya da ben bu sınanmalarımı kolaylıkla nasıl aşabilirim? Cevabını bize çok rahat numeroloji ilmi veriyor aslında.
Peki ben bir şey merak ediyorum. Bizim mesela isim ve soy isimlerimiz var. İsim ve soy ismin anlamı nedir?
İsim ve soy isim şöyle de diyebiliriz. Mesela atalardan gelen bir aktarım veya reenkarnasyona inanıyorsak eğer geçmiş yaşamlardan bir hak ediştir. Burada da onun potansiyellerini görürüz. Yani geçmiş yaşamlarımızda aslında neyi hak etmişiz? Nerede yeteneklerimiz çok yoğun veya nerede karmalarımız var, karma borçlarımız var? Doğum tarihinde de çok farklı, isimde çok farklı. Bu şekilde bir hak ediş görüyoruz isim ve soy isimde.
Doğum tarihinden bahsettin. Doğum tarihinin mesela herkes için bir anlamı vardır herhalde.
Evet.
Yani bunun hayatımızdaki etkisi nedir?
Doğum, şimdi isim soy isim hak edişken, geçmiş yaşamlardan getirdiğimiz bir potansiyelken isim soy isimde tamamen bu hayatta ne yöne gideceğimiz, bu elimizdeki olan potansiyellerle ne yapmamız gerekiyor ve en büyük karmamızı, sınanacağımız en büyük noktayı bize gösteren bir yer, iş alanlarını gösteren bir pin kodu. Herkesin özel bir pin kodu var. Dolayısıyla doğum tarihi bunu gösteriyor bize.
Ben biraz da başka bir yöne yönelmek istiyorum.
Tabii.
Mesela kendimize uygun iş alanlarını numerolojide görebiliyor muyuz? Yani ruhumuza uygun iş alanları var mıdır?
Kesinlikle. Şimdi biz ruhumuzun misyonu olmayan işleri yaptığımızda aslında bolluk bereketin de önüne geçmiş oluyoruz. Verdiğimiz sözleri unutuyoruz. Kendi yeteneklerimizi açığa çıkartamadığımız için de zaten mutlu olarak bir çalışma ortamı kendimize oluşturamadığımızda para akışı da gelmiyor ve görevinizi de tamamlamış olmuyorsunuz. Dolayısıyla biz burada zaten numeroloji haritalarında kişilere şu tür işler sana uygun, yeteneklerin buradan ve buralara yönelirsen aslında sen daha iyi para kazanabilirsin. Parayı geçtim, daha mutlu olabilirsin diyoruz. Kesinlikle karşılığı var.
Bir noktaya daha değineceğim. Şimdi ilişkiler ve aileler mesela sınama yaşıyorlar. Bunu konuda nasıl bir açıklama getirebilirsin?
Bu isim soy isimle doğru orantılı bir şey. Daha çok kişilerin ikinci ve altıncı çakrası boşsa anne ve babalarından biraz sınanmalar yaşayabiliyorlar. Burada da bu çakraları nasıl aşmaları, bu sınavları nasıl aşmaları gerektiğini zaten söylemiş oluyorum haritaları açtığımda.
Şimdi aramızda evli olanlar var, evlilik yaşamış olanlar var. Evlilikten sonra gelen hani soy isimler genelde kadınlar yaşıyor. Kadınların hayatını etkiliyor mu?
Kesinlikle etkiliyor. Ben bir de şunu önermek istiyorum. Şimdi kendi özden gelen soy isimlerini kesinlikle bırakmasınlar bir kere. Yani evlilikte zaten hem kendi soy isimlerini hem eşlerinin soy isimlerini alabiliyorlar. Çünkü bu özden gelenlerin potansiyeli mutlaka kişide kalmalı. Eşten de bakarsak biz bakıyoruz haritalarda. Eşten gelenler sizin eksik çakralarınızı doldurmuş mu? Size gerçekten bir hatırlatıcı ve yardımcı olabilecek potansiyelde mi yoksa daha mı kötü olmuş? Bu yine tabii ki harita açılımlarında olan bir şey. Buna da bakıyoruz.
Bir de merak edilen sorulardan biri geldi. Ebeveynler çocuklarına numeroloji haritası baktırmalı mı? Ya da çocuklarımıza harita baktırabilir miyiz?
Tabii baktırabilirsiniz. Hatta çok daha iyi oluyor. Kişiler kendilerine baktırırken çocuklarına da harita baktırıyorlar. Bunun da aslında şunun için, yani çocuğunu daha iyi yönlendirebilmek adına, onu birazcık daha anlayabilmek, hani belki oradaki yönlerini, kişiliğini anlamak için bir de harita baktırarak ve bir kursa yazdıracaksa yeteneklerine göre, bir okula gönderecekse onun sevebileceği şeylere göre aslında bakılabiliyor yani çok da faydalı oluyor, öneririm.
Bir soru daha geldi. Ek isim alma veya isim değiştirme, bunun numerolojideki etkisini numerolojinin bize söyleyebilir.
Şöyle, şimdi ek isim alınabilir ama bazı kişinin bazı çakralarının boş olması lazım. Belli. Her kişi için önermiyoruz bunu. Ama illaki kendi isminden çok rahatsızsa isim değiştirebilir. Çok rahatsızım diyorsa. Fakat özden gelen enerji kaybolmaz, onu söyleyebilirim. Ama istemediği bir isimse mutlaka değiştirsin. Hani mutsuz ediyorsa onu. Ek isim de eksik çakralarını doldurabilecek gerçekten kişinin ihtiyacı varsa bunu önerebilirim. Fakat şu demek değil, bu ek isim aldım, ben bütün sınavlarımı verdim demek değil. Sadece oranın titreşimini daha iyi hale getirebiliyor ek isim almak, öyle diyebilirim.
Bir sorumuz daha gelmiş. İndigolar, bu da çok merak ediliyor.
<laughs> Aynen. Şimdi indigolar 11 sayısını aslında bize gösteriyor. İndigolar görevli ruhlar. Şimdi bu söylediğim biraz belki farklı algılanabilir ama indigolar buraya gelen görevli ruhlar. Yani farklı gezegenlerde tekamül etmiş, dünyaya bazı eksik noktalarını veya buraya yardımcı olmak için, buranın frekansını yükseltmek için gelmiş ruhlar diyoruz. Bu da zaten numeroloji haritasında gözüküyor. 11'ler diyoruz. 11'lerin hayatı birazcık daha zorlu geçebiliyor. Çünkü alttan gelenlere yardım etmekle yükümlü ruhlar diyebilirim.
Son bir sorum var. Bu benim sorum olsun.
Evet.
Numeroloji dışında başka çalışmalar yapıyor musun?
Evet, yapıyorum. Şu an kuantum drama eğitimi aldım. Bunun üzerine çalışmalar yapıyorum. Yani bu nedir? Kişinin bilinçaltına girerek, kişinin duygularını, hislerini, annesine babasına karşı belki bunları tamamen kuantum alandan okuyup, kişiye aktarıp, alanı özgürleştirip, şifalandırıp kesinlikle güzel bir çalışma yapıyorum bu şekilde. Biraz şeye benziyor. Bu Zeytin Ağacı dizisindeki şey var ya, aile dizimi. Aile dizimi de aynı şekilde ama biz burada direkt kişiyle, anneden mi özgürleşmek istiyor kişi, babadan mı, eski sevgiliden mi, kiminle özgürleşmek ve o aradaki negatif bağı koparmak istiyorsa, sadece negatif bağlar kopuyor burada. Bununla istediği bir çalışmayı yapabiliyoruz. Kiminle istiyorsa. Direkt birebir çalışıyor yani.
Evet, benim merak ettiğim başka bir şey yok. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Husus?
Şu anda yok.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Rica ediyorum. Katkı olduysam ne mutlu.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada numeroloji ile hakkında öğrenmek istediğiniz ayrıntılı, detaylı şeyler varsa bu kanal üzerinden de ulaşabilirsiniz. Buse Akyol'u da takip edebilirsiniz.
Aynen. Derin Numeroloji diye takip edebilirsiniz.
Derin Numeroloji'yi takip edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. İyi günler.
Günler.